Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.
Efendim merhabalar, ben Recep Demirkaynak. Nüktedan programında sizlerle birlikteyiz. Etrafımızda, evimizde, hanemizde, konumuz, komşumuz, bir sürü tanıdığımız insan var. Evlatlarımız var, eşimiz var, akrabalarımız var. Bunlarla oturup sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Bunların arasında kızdıklarınız, üzüldükleriniz, sevdikleriniz, birazcık hoşlanmadıklarınız olabilir. Fakat işin sırrı muhabbette efendim. Biraz muhabbet, biraz sohbet mevzuyu çözer imiş, öyle diyorlar. Fakat şöyle şikayetleri sık sık duyuyoruz mesela. Ne söylesem kâr etmiyor. Özellikle çocuklara söylüyorlar mesela anneler, babalar. Hiç dinlemiyor. O kadar anlatıyorum, yok anlamıyor. Bak şunu yap diyorum, yapmıyor. Etrafınızda da olur bu. Ya ona ne kadar konuşsak boş. Söylüyorum ama hikaye hiç, hepsi havada kalıyor. Hiç dinlemiyor. Eskiler diyorlar ki birine bir şey söyleyecekseniz, bir tavsiyede bulunacaksanız, bir şeyi yapmasını telkin edeceksiniz, o söyleyeceğiniz şeyi sizin yapıyor olmanız lazımdır diyor. Yani sizin yapmadığınız bir şeyi başkasına yap diyorsanız tesiri biraz zordur diyorlar. Çocuğunuza oğlum namaz kıl diyorsunuz. Eğer o evde siz namaz kılarken görülmüyorsanız, siz namaz kılmıyorsanız diyorlar ki o söz ona tesir etmez. Ancak siz yaptığınız şeyi tavsiye ederseniz tesir eder, karşılık bulur diyor alimler. O yüzden bir şeyi tavsiye ederken, bir şeyi telkin ederken söylediğimiz şeyi kendimizin yapıyor olması çok önemli efendim. Karşımızdakine tesir etmesi için lazım bu. Çünkü yaptığınız zaman siz onu yapan biri olarak o yaptığınız şeyin neticesinden faydalanmışsınız. O yaptığınız şeyin neticesini görmüşsünüz. Hem yapmışsınız hem neticeyi görmüşsünüz. Şimdi bu konuda konuşmanız tesirli olur. Neden? Çünkü o söylediğiniz şeyi siz yaşadınız. İşin zahiri bu. Batınını alimler anlatsın. Bir de hikmet tarafı var ki onu alimlere havale ediyoruz efendim. Bizim e, çapımız bunu kaldırmaz. Yani yapacağımız şeyler, tavsiye edeceğimiz şeyleri yapıyor olmamız çok önemli diyor büyükler. Bu işi bilen alimler. Bir gün Abdülkadir Geylani Hazretlerine bir çocuğu getirmişler. Demişler ki çok hasta. Ne yaptıksa şifasını bulamadık. En son size geldik. Siz de bir baksanız belki bir tavsiyeniz olur. İşe yarar. Abdülkadir Geylani Hazretleri çocuğa şöyle biraz bakmış, biraz tetkik etmiş. Sonra demiş ki, şimdi bu çocuğu alın götürün, kırk gün sonra gelin. Size ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim.
Götürmüşler çocuğu. kırk gün geçmiş. E tabi bu kırk gün bize çabuk geçiyor. O anneye babaya o çocuğa nasıl geçti kim bilir efendim. kırk gün geçmek bilmez. kırk gün sonra tekrar çocuğu Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin huzuruna getirmişler. Efendim kırk gün doldu. kırk gün sonra getir demiştiniz. Buyurun. Hazret çocuğa bakmış ve anne babaya şöyle demiş. Bu bal yemesin demiş. Çok mu bal yiyor? Evet, yemesin demiş. Sonra bu kadar demiş. Nasıl bu kadar? Bu kadar bal yemesin demiş. Efendim kırk gün bunu söylemek için mi beklettiniz bizi demişler. Evet demiş. Ve şu ibretlik cümleyi kurmuş sonra. Ben kırk gün bal yemeden durdum. Anladım ki bal yemeden duruluyormuş. Ondan sonra ona yeme dedim. Onun için kırk gün bekledik demiş. Yani bir tavsiyede bulunurken bile önce kendisi yapıp sonra karşısındakine telkin ediyor. Kıssadan ise baştaki mevzuya dönüyoruz. kırk gün bekleyip denedikten sonra söylüyor koskoca alim. Önce kendi yapıyor, sonra başkasına yapma diyor. Mesela bir şey yapmaması lazım. Önce kendisi deniyor. Bu yapılamayabilir mi? Sonra başkasına tavsiyede bulunuyor. Deniyor, yapıyor. Diyor ki evet yapılabilir. Bir insan buna takat getirebiliyor. Ben denedim. Sonra karşısındakine bunu yapma diyor. Ve söz ancak böyle tesir edermiş efendim. İnanmadığınız şeyi konuşursanız tesir etmiyor. Yapmadığınız şeyi tavsiye edip bunu yap dediğiniz vakit tesir etmiyor. Neden? Çünkü kalpten çıkmıyor, gönülden çıkmıyor ki gönülü bulsun. Sadece ağzımızdan çıkıyor, direkt kulağa gidiyor. Sonra öbür kulaktan da çıkıp gidiyor. Halbuki söz gönle hitap etmeli, kalbe hitap etmeli imiş. Bu yüzden birilerine tavsiyede bulunmadan önce biz yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz kontrol etmek lazım. Ve birine bir şey sorduğunuz vakit eğer tavsiye istiyorsanız ve soru soruyorsanız rica ediyorum o tavsiyeyi tutacaksanız sorun. Tutmayacaksanız ne onu ne kendinizi meşgul etmeyin. Bir işin ehlini buluyorlar, gidip soruyorlar şöyle mi yapsak böyle mi yapsak. O ehil kişi diyor ki şunu şöyle yapın diyor, onlar gidiyor. Şunu şöyle yapın diyen kişi belki de o iş için mesai harcıyor ondan sonra sizin için. Oturuyor sizin için dua ediyor. Namazında sizin için dua ediyor. Fakat siz çıkar çıkmaz o söylediğini unutuyorsunuz, yapmıyorsunuz bile. Bu şuna benzer. Birisine bir elbise sipariş ediyorsunuz. Adamcağız elbiseyi dikiyor, hazırlıyor, ütülüyor, paketliyor, günlerce uğraşıyor, tertemiz hazırlıyor. Sonra, sonra o elbise gidip almıyorsunuz. Sanki sipariş vermemiş gibi davranıyorsunuz. Birine bir şey soracaksanız eğer, rica ediyorum sözünü dinleyeceğiniz kişiye sorun. Ve size söylendiği zaman ne yapmanız gerektiği o sözü tutun.
Doktora gidiyorsunuz. Doktor size diyor ki yumurta yemeyeceksiniz. Doktor ne anlar, ben yesem de bir şey olmaz diyorsanız eğer doktora gitmenize zaten gerek yoktur. Çünkü o doktor yumurta yemeyeceksin sözünü söylemek için belki de yirmi sene okul okudu. Binlerce hasta gördü, yüzlerce vaka yaşadı. Bir deneyim, tecrübe ve ilimden sonra size onu söyledi. En azından o ilme hürmeten, o emeğe hürmeten sözünü tutun efendim. Evet, bugünlük de bizden bu kadar. İnşallah söz tutanlardan oluruz, söz dinleyenlerden oluruz efendim. Ne demişler? Dinleyen anlatandan agah gerek. Dinlersek bunun feyzini, bereketini, faydasını biz göreceğiz. Eskiler şöyle demiş: dinleyen dinlenir. Yani dinleyen din sahibi olur. Dinleyen dinlenir, yani ruhu dinlenir. Dinleyen dinlenir, dinlersen eğer bir gün seni de dinlerler. Dinleyen dinlenir demişler. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık efendim.
Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.